Real Madrid'de son haftaların parlayan yıldızı Arda Güler İspanyol basını tarafından Messi'nin ardından uzaylı lakabını aldı. Süre aldığı üç yüz yetmiş üç dakikada altı gole imza atarak ligin en etkili oyuncusu olan genç yetenek La Liga'da haftanın on birine seçildi. Real Madrid'de gösterdiği performansla son haftalara damga vuran Arda Güler İspanya'da konuşulmaya devam ediyor. İspanyol basınından El Pais'te yer alan habere göre uzaylı Arda Güler'in maksimum verimliliği başlığını taşıyan yazıda Arda Güler La Liga'da en az yirmi yıldır ilk altı isabetli şutunda fileleri havalandıran tek oyuncu ifadeleri kullanıldı. İspanyol yayın organı El Debate'de yayınlanan Madrid'in elması Arda Güler başlıklı haberde henüz on dokuz yaşındaki Türk futbolcu Real Madrid'de sezonun son maçlarında takıma büyük bir güçle girdi. Ligdeki sayıları inanılmaz. yedi maçta oynadığı toplam üç yüz altmış yedi dakikada altı gol attı. Bu da her altmış bir dakikada bir gol attı ve bu açıdan ligin en etkili oyuncusu olduğunu ortaya koyuyor diye yazıldı. Marca gazetesinde ise Arda'nın geleceğinin son derece parlak olacağı belirtildi. Modric ve Kroos gibi isimlerin sahada olduğu süre boyunca Türk futbolcunun topa yön veren isim olmamasının doğal olduğu, ancak golleriyle kendisini ön plana çıkardığı ifade edilerek Arda Güler fenomen olacak denildi. Villarreal karşısında kırk beş dakikaya iki gol sığdıran Arda, La Liga'da haftanın en iyi ilk on birine seçildi. Arda Güler'in geçen sezon Diego Simeone'nin çalıştırdığı Atletico Madrid'in kapısından döndüğü öğrenildi. Cadena Ser'in haberine göre Atletico Madrid geçtiğimiz sezonun devre arasında Arda Güler'i beş milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmak üzereydi. Arda Güler'in geçen sezonun ilk yarısında bin dakikadan az oynadığı için beş milyon euroluk serbest kalma bedeli vardı. Atletico Madrid yönetimi bunu kullanmak istedi ve İstanbul'a gelerek Arda Güler ve ailesiyle üç hafta geçirdi. Fenerbahçe transfere onay vermese de İspanyol devi Arda Güler'in yanıtını bekledi. Bu bekleme sürecinde kış transfer döneminin kapanmasının ardından Real Madrid yöneticileri Arda'yı aradı ve milli futbolcu Real Madrid'e transfer olmaya karar verdi şeklinde sundu haberini. İspanya La Liga'nın son haftalarında gösterdiği performansla adından söz ettiren Arda Güler için Real Madrid'in son kararını Fabrizio Romano duyurdu. Sezon başında yaşadığı sakatlıkları atlatmasının ardından ligin son bölümüne kadar forma bulmakta zorlanan Arda Güler'in geleceği hakkında iddialar gündeme gelmişti. Genç yeteneğin gelişmesi için başka bir La Liga kulübüne kiralık olarak gönderileceği ileri sürülmüştü. Fabrizio Romano'nun haberine göre iddiaların aksine Arda Güler'i kiralık olarak başka bir takıma göndermek son dönemdeki performansından veya Kroos'un emekliliğinden önce bile gündemde olan bir konu değildi. Arda Güler'in yeteneğinden ve aynı zamanda tutumundan çok memnun olan Real Madrid, genç yeteneğin kulüpte gelişebileceğine inanıyor. Ayrıca bu konular Euro iki bin yirmi dört sonrası tartışılacaktı diyerek Fabrizio Romano haberini sonlandırdı. Arda Güler ile ilgili basında çıkan haberler bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.